AK Parti Edirne Gençlik Kolları İl Başkanı Burak Cambaz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 28 Mayıs seçimlerinden zaferle çıkması nedeniyle bir teşekkür mesajı yayınladı. Cambaz mesajında şu ifadelere yer verdi. Aziz hemşerilerim, genç kardeşlerim, çok uzun süreler üzerinde çalıştığımız, mücadele verdiğimiz uğruna nice programlar, toplantılar yaptığımız asrın seçimini büyük bir zaferle geride bıraktık. Bu süreçte fedakarlıkta bulunan, zaman ve emek harcayan gençlerimize, teşkilatımızın her kademesine ve aziz hemşerilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu süreçte bilmeden kırdığımız, üzdüğümüz her bir arkadaşımdan helallik istiyorum. Daha önce Türkiye yüzyılı, gençlerin yüzyılı olacak demiştik ve her defasında AK Partimize en büyük destek gençlerden gelecek demiştik. 28 Mayıs akşamı aldığımız sonuçla Türkiye yüzyılını başlattık. Bu yüzyılı yine birlikte inşa edeceğiz. Biz biriz, iriyiz, diriyiz ve kardeşiz. Şimdi tekrar daha güçlü bir şekilde ayağa kalkma vakti. Günümüz aydın, geleceğimiz aydınlık olsun.